Koyayım abi, maç videosu dediniz dediniz geldi. Bugün normal bir şekilde vs isteyen bir arkadaşla vs atacağız. İlölü şuraya koydum ama maalesef ki Sufi öldü. Bu da rakibin kadro, oha bunlar ne?
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika. Hani derler ya, birazını ye birazını sabaha sakla. Bence sizde bize sunulacak o kadar çok faydalı şey var ki.
Maça biz başlıyoruz, hadi bizim cennetten kovulanlar siyahi hariç. Volkan'ın kocası vuruyor, kalecinin mesai başlıyor. Bedirhan sürüyor, çalım yapacaktım olmuyor, kaleci tutuyor, ardından Nazlıcan saplıyor. Rakip siyah su ile geliyor ama Alisson da boş değil ha.
El Musto sesini aç. Bu da bir mekana en büyük jest.
Rakip geliyor ama Alisson'dan hayatı kurtarış. Daha ismi belli olmayan vuruyor ama kaleci yine işinde. İdol sen hata yapma be, neyse rakip Afrika domuzu ile atıyor. Amına kodum yine atamıyor. Nazlıcan geç vuruyor, Bedirhan topu defansa yolluyor, sonrasında yüzüne füze geliyor, benimki acıdı la. İsmi olmayan gidiyor, mükemmel bir aşırtma atıyor, aklıma yine Sufi geldi ya la. Nazlıcan bırakıyor, adam Terminatöre bağladı ya la. Şımardı yine amına kodum. Rakip şansını deniyor ama Alisson onlara az pişmiş gergedan yarrağı ikram ediyor. Orta geliyor, Nazlıcan vuruyor ama yine amına kodumun Almanı.
Pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado.
Rakip geliyor, köşeye derinden çakıyor, fark bir iniyor. Ve ismi belli olmayan hat-trick yapmadan maçtan çıkıyor.
Ya.
Ve baba maça girdikten bir dakika sonra atıyor, seni 100 forvete de değişmem amına koyayım.
Güneş uyak beni, yağmur bulanık beni, zincirledi yüreğimin artık sende.
Beckham babayla orta pozisyonunu alıyorum, ortayı açıyorum, Brezilya çitası kalecinin fişini çekiyor.
El Musto sesini aç. Bu da bir mekana en büyük jest.
Ve maç bitiyor, bir kez daha oyunculuk konuşuyor amına koyayım, kendine güvene bir içerik üreticisi gelmiyor mu benle vs'le. Oha oğlum, adam resmen kalede kendini yemiş, bu nasıl bir şey?